Masal ötemiz sonsuz olsun. Selamlar, sevgiler arkadaşlar. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz eğitimleri uzmanıyım. Her üç modülünün de uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Arkadaşlar, bu eğitimleri almak isterseniz ya da sadece bilgi almak isterseniz beni arayabilirsiniz. Eğitim 3 modülden oluşuyor. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürüyor. İster uzaktan, ister yüz yüze hiç fark etmiyor arkadaşlar. Kesinlikle yüz yüze eğitim almak istiyorum diyen arkadaşlar, benden eğitim almak isterseniz Ankara'da yüz yüze sunuyorum bu eğitimleri. Ve ayrıca 18 Nisan ila 17 Mayıs arasında da Almanya'da Frankfurt'ta bulunacağım. Frankfurt ve yakın çevresindeki arkadaşlarımıza buradan duyurulur. Orada da yüz yüze eğitimler ve özel danışmanlıklar vereceğim. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimlerini neden bu kadar öneriyoruz? Neden bu eğitimler bütün hızıyla dünyaya yayılıyor? Çünkü çok rahat, çok basit bir yöntem, mucizevi sonuçlar elde edebileceğiniz bir yöntem. Çağımızın 70 yıl ilerisinin bilgilerini sizlere ulaştırabilen bir yöntem. Kendi kendinizi iyileştirebileceğiniz, bilinçaltı bilgilerinize ulaşıp onları dönüştürebileceğiniz minik, güzel, basit uygulamalar öğreten bir eğitim. Her yaştan herkesin alabileceği bir eğitim. Hiçbir özel psikik yeteneğe ya da altyapıya ihtiyaç duymadan öğrenebiliyorsunuz bu eğitimleri arkadaşlar. Ve mucizevi bir şekilde hem uygulayıcı hem öğretici, yani eğitmen oluyorsunuz bu eğitimden hemen sonra. Hiç beklemenize gerek yok. Hiç başka bir üst ihtisas yapmanıza gerek yok arkadaşlar. 3 modülü ister 3 günde alın, isterseniz herhangi bir modülü alın bu üçünden ve onun uygulayıcısı ve eğitmeni olun. Bu eğitimleri benden almak isterseniz ya da sadece bilgi edinmek isterseniz arkadaşlar, telefonum 0532 164 61 13. Almanya telefonum +49 178 651 25 40. Hepinizin bu eğitimi en büyük kolaylıkla almanızı canı gönülden diliyorum. Selamlar, sevgiler.